Sosyal Bilgiler Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı altıncı sınıf e, ders kitabı altıncı ünite değerlendirme çalışmalarını yapacağız beraberce hızlı bir şekilde çocuklar. Takipte kalın, siz de doğru yapın. Evet, hemen birinci sorudan başlıyorum. Türk kadını nokta nokta ile sosyal ekonomik anlamda erkeklerle aynı hakları elde etmiştir. Burada ne olacak çocuklar? Bunun cevabı medeni kanun olmuş olacak. Bir. Medeni kanun. İki. Cumhurbaşkanı yurt dışına çıktığında yerine Cumhurbaşkanı yardımcısı çocuklar ona ya, e, vekalet eder. üç. Milletin hür iradesiyle seçtiği hükümeti güç ve silah kullanarak devirme girişimine darbe denir. Biliyorsunuz antidemokratik bir durumdur darbeler. Olumsuzdur. dört. Nokta nokta tek bir kişinin egemenliğine dayanan yönetim biçimidir. Bu da ne olacak çocuklar? E, monarşi tek bir kişinin yönetimiydi. Monarşi. beş. Türk kadını seçme hakkını ilk kez bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerinde elde etmişti. bin dokuz yüz otuz belediye başkanlığı. Evet, belediye seçimlerinde elde etti. Hukuk devleti olmanın başlıca koşulu nedir çocuklar? Kanunların, e, hukukun üstünlüğüdür. Evet. yedi. Haklarımız ve sorumluluklarımız nokta nokta güven ile güvence altına alınmıştır. Bu da anayasa olacak. Evet, sizler de hızlıca yazmış olursunuz. Ee, aşağıdaki aşağıda numara verilen ifadeleri eşleştiriniz demiş çocuklar. bir, sekiz, bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesi. sekiz neydi? Kamuoyu yani G. dokuz. Egemenliğin bir gruba ait olması. Bir grup dediyse oligarşi yani F. Televizyon genel A, radyo ve gazete gibi kitle iletişim araçlarına biz medya diyorduk yani D. on bir. Siyasi e, ve sosyal hayatta dinin egemen olduğu yönetim biçimi teokrasi yani A. on iki. on iki. Vatandaşların hakkı göre ödevlerinin yer aldığı temel yasaya biz ne diyorduk? Anayasa diyorduk çocuklar. E. Halkın egemenliği, egemenliği temel alınan yönetim biçimi nedir? Cumhuriyet yani Ç.
on dört. Yasamadan sorumlu organ, yasama deyince yasaları çıkarma, değiştirme, kaldırma yetkisi yani T B M M olacak. Yani e, bu da C pardon olacak. Bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, alt kısma geldik. T B M M yetki ve sorumluluklarının neler olduğunu yazınız. T B M M'nin en önemli e, yetkisi çocuklar yasaları değiştirme, kaldırma ve bununla ilgili düzenleme çalışma, çalışmaları yapma. Yani yasalar, kurallar, anayasalar, bunlarla ilgili çalışmaları T B M M yapardı. on altı. Aziz milletimizin on beş Temmuz gecesinde yediden yetmişe tek vücut olarak darbe girişimine karşı çıkmasını demokrasi bilincimizi gelişmesi açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Olumlu bir durumdur çocuklar. Yani Türk milleti aslında kendi seçtiği kişileri, yöneticileri ne yapmıştır? Darbeyle, askeri darbeyle indirilmesine, yönetimden saf dışı edilmesine çocuklar izin vermemiştir. Bu da olumlu bir durumdur. on yedi. Ülkemizde kadına yönelik şiddetin engellenmesi için hangi çalışmalar yapılmaktadır? Bununla ilgili hem emniyetin yaptığı hem de yasalarla çocuklar yapılan çalışmalar var. Bunlar ders kitabınızda yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. on sekiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yönetim yapısını oluşturan yasama, yürütme, yargı güçleri arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çocuklar kuvvetler ayrılığı vardır. Yani yasama yetkisi T B M M'de, yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'nda, yargı gücü de bağımsız mahkemelerdedir. Bunların arasında böyle bir yönetim yapısı oluşmuş çocuklar. Bağımsızlık kendilerinden birbirlerinden ayrı güçler, yetkiler çocuklar verilmiştir. on dokuz. Biz buna kuvvetler ayrılığı diyorduk. on dokuz. Anayasamızın bu maddesiyle verilen seçme seçim hakkının anayasal güvence altına alınma sebebi nedir? Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme ve seçilme bağımsız olarak ve veya bir siyasi parti içinde siyasi partide bulunma halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Niye böyle bir güvence altına alınmış? Çocuklar, seçme ve seçilme hakkı biliyorsunuz on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve seçilme haklarını elde eder. E, belli şartları taşıdıktan sonra. E, demokrasinin bir gereğidir bu. Eğer bu olmasaydı çocuklar, anayasal güvence altına alınmasaydı birileri istediği gibi bunu ne yapabilirdi? Kullanabilirdi. Çoktan seçmeli sorulara geldik. yirmi madde dokuz. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Anayasanın bu ilkesinde vurgulanan temel görüş aşağıdakilerden hangisidir? Yargı, milli egemenlik, kanunların üstünlüğü, birlik ve beraberlik, yargının bağımsızlığı. Çocuklar bunun cevabı ne olacak? Yargının bağımsızlığı olacak. yirmi bire geldik. yirmi bir. Türk kadınının e, yapılan bir anayasa değişikliğiyle bin dokuz yüz otuz dört yılında elde ettiği hak aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz otuz dört yılında biliyorsunuz kadınlarımız çocuklar e, ne yapmışlardı? Milletvekilliği seçme ve seçilme haklarını elde etmişti. Aslında biz bunları şu şekilde kodluyorduk çocuklar. bin dokuz yüz otuzda otuzda şuraya yazalım ya da bin dokuz yüz otuzda belediye başkanlığı, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık, bin dokuz yüz otuz dörtte de vekillik yani milletvekillik vekillik haklarını elde etmişti. Biz bunları şu şekilde kodlayabiliriz çocuklar. sıfır otuz dört B M V olarak kodlayabiliriz. B M V'nin B'si belediye, milletvekilinin V, M'si, muhtarlığın M'si, muhtarlık çocuklar M, C, V de vekillik demektir. sıfır otuz dörtte en sondaki rakamlardır çocuklar. Bu şekilde kodlama yapabilirsek e, aklımızdan bu çıkmaz. Doğru cevap C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden birisi değildir demiş bakın. Üniversite rektörünü atamak, üniversite rektörlerini atamak vardır. Kanun koymak, değiştirmek, kaldırmak. Burada bir soru işareti koyuyorum. Devleti yurt dışında temsil etmek vardır. Kanunu, kanunu resmi gazetede yayınlamak vardır. Kanunları koymak, değiştirmek, kaldırmak çocuklar T B M M'nin yetkisidir. Yani yasama gücü T B M M'nin elindedir. Yani doğru cevap B şıkkı olacak. Cumhurbaşkanı bu işi yapamaz. Yukarıda verilen oluşumların genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Demokratik toplumlarda bireyler kamu yararına faaliyette bulunmak için dernek, vakıf, sendika gibi oluşumlara katılabilirler. Biz bunlara ne diyorduk çocuklar? Sivil toplum kuruluşları diyorduk. Hatice Hanım toplumda hayvan hakları konusunda duyarlılığı artırmak istemektedir. Bu amacını gerçekleştirmek için aşağıdaki yollardan hangisine başvurmaz demiş bakın. Kamu oluşturmak, evet. Sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerine katılmak olabilir. İlgili makamlara dilekçeyle başvurmak olabilir. Hayvan satış yeri açmak olamaz çocuklar. Zaten hayvan haklarını savunuyorsanız bunun birazcık daha olmaması gerekiyor. Bir diğer sorumuz, bakalım kaçıncı soru? yirmi beşinci soruya geldik. yirmi beşinci soruda bakalım cevap ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetim anlayışıyla ilgili olarak verilen öncüller doğrultusunda çıkaracak ortak sonuç hangisidir demiş. Te, yasama yetkisi T B M M'ye, yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'na, yargı yetkisi de bağımsız mahkemelere verilmiş. Yani farklı kurumlara verildiğini görüyoruz. Kuvvetler ayrılığı ilkesi benim kabul edilmiştir. Bu doğru ama diğerlerine bakalım. Bağımsız dış politika benimsenmiştir. Yargı bağımsızlığı önemsenmiştir. Devlet yönetimine millet iradesi. Yani burada kuvvetler ayrılığı ya da güçler ayrılığı ilkesini kabul edildi. Bakın yukarıda da ne yapmış çocuklar? Farklı kurumlara yetkiler verilerek belirtilmiş. Aşağıda verilen hangisi demokratik bir okulda olması gereken özelliklerden biri değildir demiş. Ders içinde öğrencilere sözel olarak görüş düşünceleri ifade etmesi. Evet. <clears throat> Okul temsilinin okul iradesi tarafından belirlenmesi. Hayır. O zaman demokratik olmaz. Ama diğerlerine bakalım. Sınıf kurallarının öğrencilerle birlikte belirlenmesi. Evet. Kantine herkesin sıraya girerek alışverişini yapması. Evet. Ee, okul iradesi belirlerse çocuklar temsilcileri o zaman antidemokratik olmuş olur. yirmi yedi. E, verilen bilgilerin hangisi doğrudur demiş bakın. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte Türk kadını birçok alanda geri plana düşmüştür. Yanlış çocuklar. Bu olamaz. Ee, yaşam hakkı anayasamızdaki sosyal ekonomik haklar içinde yer alır. Bu e, temel haklar içerisinde yer aldığı için bu da yanlış. Cumhuriyet döneminde kadınlara siyasal haklar verilmiştir. Bu doğru olacak çocuklar. üç. Siyasi hak ve özgürlüklerimizde birisi de çalışma hakkıdır. Bu da yanlış olacak. Yani doğru cevap C şıkkı olmuş oluyor. yirmi sekiz. Anayasamızın bu maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti ile Türkiye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Türkiye Cumhuriyeti toplum huzuru, milli dayanışma, adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı Atatürk Milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti hangisi söylenemez? Dini kurallarla devlet yönetiminde etkilidir. Bakın zaten burada e, bunun olmadığını şuradan görebiliyoruz. Laiklik ama diğerlerine bakalım. Hukuk üstünlüğü kabul edilmiştir. Evet. İnsan hakları ve özgürlükleri evet. Halkın refahını gözeten sosyal devlet evet. Doğru cevap A şıkkı. Dini kurallar devlet yönetiminde etkili değildir. Laiklik demek zaten din ve devletçiliğin birbirinden ayrılması demektir. Bir diğer soru, Atatürk'ün yukarıdaki özdeyişine göre demokrasilerde seçim yapılmasının gereği aşağıdakilerden hangisi de verilmiştir? Niye seçim yapıyoruz? Atatürk diyor ki demokraside bireylerin farklı görüşlere sahip olması doğaldır. Herhangi bir konu ile ilgili karar alırken çoğunluğun görüşü belirleyici olur. Seçim yapılmasının gereği nedir? Halkın yönetime katılmasını sağlamak, toplam oy oranı sayısını öğrenmek, ülkeyi dış güçlere karşı korumak, toplumsal dayanışmayı artırmak. Bu da çocuklar halkın yönetime katılmasını sağlamak. Doğru cevap <coughs> olacak. Seçimlerle ne yapar? Halk yöneticilerini seç belirler. Aşağıdakilerden hangisi sınırları anayasamızda belirlenmiş olan sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler arasında yer almaz demiş çocuklar. Hangisi sosyal haklardan değildir? C şıkkı dilekçe hakkı çocuklar sosyal hak değildir. Bir e, siyasi haktır. Diğerleri ise sosyal, eğitim, sağlık, çalışma hakkı sosyal haklarımız içerisinde yer alıyor. Temel hak ve hürriyetlerin kısıtlanacağı durumlar vardır. Örneğin, örnek olarak ne gibi durumda e, tamamlanırsa yanlış olur demiş. Kısıtlan, kısıtlanamaz demiş. Ne olursa olsun. Savaş durumunda evet, seferberlik durumunda olabilir. E, seyahat durumunda hayır çocuklar. Sıkı yönetim durumunda olabilir ama seyahat durumunda kısıtlamalar olamaz. Yani doğru cevap D şıkkı olmuş olacak. Evet, sorularımızı tamamlamış olduk. Ee, bundan sonra çocuklar bu konularla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Bunun dışında bursluluk sınavına hazırlanan arkadaşlarımız için burslulukla ilgili çalışmalarımız oluyor. Onları da şuraya kısma koyarız. Oradan da onlara bakabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim. Takipte kalın. Siz de kazanın. En güzel günler sizin olsun.